Minecraft başlıyor. Hayır hayır. Nether'da başlıyor. Burada değil. Nether'da Nether'da.
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, Minecraft başlıyor. Burada Nether canımızla köpüş canımızın oyunu başlatmasını izlediniz ve oyun gerçekten Nether'da başlıyor. Bak korumamızı koyalım şuraya hemen. Çünkü ne yapacağız biliyor musun?
Allah.
Anam pisicik kaçtı. Ya seni de evcilleştirecektim ya. Nasıl kaçtın ya?
Seni seni ya kapının ağzında ne geziyorsun sen?
Pisicik kaçtı ya. İsim verecektik, evcilleştirecektik. Neyse sizleri yakalarız sonra, sorun değil diye düşünüyorum.
<laughs>
Şimdi şurada bir atımız var, tamam mı? Aslında ben birazcık daha yemek alsam çok güzel olmaz mı?
Evet.
Şu yemekleri fırına vereyim.
Çok güzel olur.
Yemekleri fırına vereyim. Burada var mı? Burada çok az varmış ya. Şu elli yedi tanesi bir şey dursun canlar. Kömürümüz de var değil mi? Ben burada hemen göstereyim size.
Atımız neredesin dıgıdık? Onun adı da dıgıdıkcan olsun.
DıgıdıkCan. Evet çok güzel. Onu da bulduk. DıgıdıkCan olsun. Bak şurada o ineğimiz.
Tavuk sen, tavuk sen ne geziyorsun yavrum burada?
Dışarıya çıkmış ya. Şurada bir yerde atımız vardı. Kaybolmadı da. Düşmeyeceğim.
Ay. Ay dedim sakın.
Hayır. Buldun mu?
Atımız nerede? Aa işte karşıda karşıda karşıda.
Hayır o inek. Ha şurada at var.
İnek misin sen?
Evet. O at değil mi? Burada bir tane de at vardı. Karıştırdım mı gitti mi o? Bu inek.
Bizim atımız şu dıgıdık işte dıgıdık.
Orada da inek. Ha tamam buldum. Buradaydı. Aynen. DıgıdıkCan burada.
Dıgıdık can.
Şimdi buna dıgıdıkcana binemiyoruz canlar bak.
Aa, neden?
Bin... Ah, üstüne bile almıyor. Bindirmiyor. Gördün mü?
Üstüne bile almıyor.
Şimdi bizim buna bizim bunu eğerle bir şekilde binmemiz lazım.
Edepsiz bu.
Yani eğer bulmamız lazım.
Oo yo şimdi de eğere gideceğiz ya.
<laughs> Yukarıda gördün mü?
Aman köpüşçü. Köpüşcanlar da bakıyor yani nereye gidiyorsunuz diye.
Golemler bize bol bol demir getiriyor. Bunlardan fener yapacağız ileriki bölümlerde.
Ah golem. Ah, ah, ah.
Birkaç bölüm sonra da ev yapmaya başlayacağız. Ya efsane olacak buralar. Efsane olacak. Bir
At yakasım geliyor şu golemlere ya.
<laughs> Dıgıdıkcan'ı bugün alalım da. Bu dıgıdıkcan'ı halledelim. Bu bölümde dıgıdıkcan'la uğraşacağız. Ona eğer bulacağız. Nether'a gideceğiz. Şimdi şurada pişenler yeter mi? Ya altı tane.
Altı tane yetmez.
altı tane yetmez bize.
Altı tane bizim neyimize yetsin.
Ha, dört tane de burada varmış.
Bir vurdular mıydı ağzımızın üstüne on canımız gidiyor.
Aynen. Bayağı canımız gidiyor.
<laughs>
Şimdi neyse bunlar dursun. Nether'da zaten yatak işimize yaramayacak.
Patlatmıyoruz artık.
Balta da işimize yaramayacak diyorum. Şunu şöyle alıyorum. Tamam mı? Nether'a gitmeye hazırız bence.
Ben hazır değilim.
Hazırız.
Ya ben sevmiyorum orayı.
Nether kalesine gideceğiz. Oradan dıgıdı, dıgıdıkcan'a eğer bulacağız.
Kalesi diyor bir de Allah.
Dıgıdıkcan'a. O bizim dıgıdıkcan'ımız.
Dıgıdık cana bir eğer bu kadar zor olmamalı.
Şimdi bir dakika.
Şuraya girdiğimizde gelen o ses var ya beni bir...
Değil mi? Rahatsız ediyor. Biz şimdi ona yol yapmıştık. Hatırlıyor musun? Bak sen geleceksin değil mi dostum? Gelirsen ağzının üstüne bir tane vururum.
Gelecek.
Yer yapmıştık.
Kaçtın kaçtın.
Buradan mı gidiyorduk? Hayır hatırlamıyorum.
Neredeydi bunun yeri?
Bir dakika, bu çok rahatsız etti.
Kaleye giden yol neredeydi?
Kaleye giden yol neredeydi canlar? Bayağı geçti. Ha burası. Burası meşalelerimizi de koymuşuz.
Eee.
Tamam geldik sayılır. İskelet seninle uğraşmak istemiyorum.
Au!
Aşağı falan düşüreceğim. Bizi yanıyorsun.
Ya gider misin ya?
Alevden şehre var. Ölür müsün? Bir ölür müsün lütfen?
Bir gider misin ya? Şurada bir kaleye bir uğrayıp geleceğiz ya iki dakika.
Şuradan birazcık blok alayım. Ne olur ne olmaz canlar. İşime yarar.
İki dakika kaleye uğrayıp geleceğiz ya.
Bir kaleye uğrayacağız. Oradan e, dıgıdık cana şey alacağız. Eğer alacağız yani alt tarafı.
Evet.
Kaleye giriş neredeydi? Biz buradan geldik. Aşağı inmemiz gerekiyordu bizim ya.
Hayır.
Aşağı inecektik. Hatırlamıyor musun? Atlayarak gidiyorduk.
Hayır.
Rukumlar mıydı bunlar?
Atlama.
Atlı, atlıyorduk. Artık tüy düşüşümüz var.
Atlama.
Bize bir şey olmuyor. Canımız bile gitmiyor. Baksana çok az gidiyor.
Nasıl gitmiyor? Yarısı gitti.
Bifteke.
<laughs> Kaleye girişi bulmamız lazım canlar.
Kıp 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 kıp.
Buradan mıydı? Buradan değildi bence.
Kalenin bedelleri yar.
Biz ne zamandır gelmiyoruz bu kaleye? Biz bayağıdır gelmiyoruz bu kaleye.
Biz uzun zamandır gelmiyoruz.
Ha, kalenin girişini bulduk. Şuradan girişini bulduk canlar. Buranın koordinatlarını alalım. Kaç? yirmi altıya eksi e, iki yüz seksen dokuz. yirmi altıya eksi iki yüz seksen dokuz. Bir dakika.
Çat diye giriyoruz ya.
Çat diye girdim. Blaze'ler falan var mı?
Ay.
Şimdi buradan kalenin girişini bulmamız lazım.
Ya ben...
Anam!
Aa!
Sen bir dakika, ne oldu?
Eyvah!
Kim yakıyor? Niye yanıyor?
Uçu uçan neydi onun adı?
O mu atıyor bize?
Var ya. Hayır gelmiyorsun.
Şimdi senle, senle savaşalım.
Sen gelmiyorsun.
İki tane vurdum. Bunların da kafası lazım. Bunların kafasından da düşürmemiz lazım canlar.
Hii, hala geliyor. Çatır çatır geliyorlar.
Anam!
Ya her yerdeler.
Siz niye buradasınız?
Kale, kalenin muhafızları gibiler ya.
İki tane vuruyoruz.
Biri bizi var ya.
Ya ben...
Ölmek üzereyiz. E, ye ye ölmek üzereyiz.
Hayır, hayır. Ölmek üzere değil. O kara gözüküyor. O kara olan vurduğu için. Niye ölelim?
Ay ya uf, kalbime iniyordu var ya.
Şimdi buradan kaleye girebiliyor muyum?
Ölü, öleceğiz sandım.
Şuradan mı giriyorduk kaleye? Ay magma.
Öleceğiz sandım. Biz tersinden mi giriyorduk acaba?
Şuradan ben tekrar kaleye girebilir miyim? Buradan iniyorduk. Şuradan kaleye giriş var mı mesela, bakalım.
Yeni bir şey açıldı.
Ya biz kaleye girişini bulmuştuk. Niye böyle şeylerle uğraşıyoruz ki biz?
Evet. Nereden bulmuştuk ama?
Biz niye bu kaleye giremiyoruz şu an? Mesela şuradan girebiliyoruz dümdüz karşıdan. Dümdüz gire.
Oradan var ya.
Blaze. Blaze sana da geliyorum dostum. Dur. Siz beni düşüreceksiniz ama ben hiç şey yapmıyorum.
Ay ay.
Anam şu kara şeyler burada çok fazla. Kaç. Kaç.
Aynen ya. Bunlar niye yanıyor?
Anam.
Bak geliyor ya.
Anam çok fazlalar.
Ay öldük ya.
Çok fazla. Ölmedik. Ölmedik. Çok fazlalar. Şurayı kapatacağım şöyle.
Ya bir ışığımız yok mu bizim?
Var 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 var. Bir dakika, bloklarım nerede? Suyu döktüm. Suyu döktüm, su buharlaştı.
Ya suyu lazım.
Anam. Kapattım.
Ay yanıyoruz.
Kapattım. Çok canımız gitmiyor. Artık güçlüyüz ama çok karışıklık istemiyorum. Dediğin gibi ya bizim aslında şeylerimiz var. Aydınlatsak ya. Neredesin?
Of.
Blaze.
Gider misiniz lütfen?
Gider misin? Sen de vuruyorsun. Hayır, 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 hayır.
Onu şey hayır. Aa!
Çok gelmeyin. Çok gelmeyin lütfen. Ben hazır değilim size. Ha, kafası düştü.
<laughs> Al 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 kafasını al.
Kafası düştü. Winter kafası. Winter kafasını düşürdük. Çok güzel canlar.
Kafasını aldın aldın mı? Biri daha vuruyor.
Aldım. Aldım. Blaze çubuğumuzu da alalım şuradan.
Blaze'i de al. Arkandan biri daha vuruyor seni.
Hayır, biri vurmuyor.
Çatır çatır gelmiyor mu o ses?
Ya şu meşaleleri koyabilir miyim? Ben aşağı gidişi bulmam lazım.
Bak diyorlar.
Ya gidin ha buradan. Her yerdesiniz zaten.
Öf.
Aşağı gidiş nere? Ya dostum, aa Blaze spawn noktasını bulmuşuz.
Ya.
Ondan çok fazlalarmış burada.
Ay kaç kaç.
Gördün mü? Spawn noktasını bulduk.
Bak bak koştura koştura geliyor.
Sen de mi bana geliyorsun? Derdin ne dostum senin?
Bunlar çocukluktan öğreniyor bunları.
Gidin bir buradan ya.
Ya var ya.
Bir gidin, sizle uğraşmak istemiyorum. Bir sürü de çubuk düşürüyorsunuz. Kalenin içine gireceğim ben. Buradan giriyoruz sanırım. Aynen, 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 aynen.
Kaleye girelim artık, yandık yine yanıyoruz ya.
Kara iskelet gelecek mi? Sana iki tane vuruyorum oğlum.
Ya biz niye yanıyoruz ya?
Gelmesene. Blaze'ler vuruyor. Winter kafası düşürdüğümüz çok güzel oldu. Biz bununla Winter çağıracağız. Onu da kesmemiz lazım.
Bir tane mi? Bak şap şup gidiyoruz biz ya.
Siyah olduğu için gözükmüyor değil mi? Ah, yumrular. Bunları da toplayacağız canlar. Topla topla topla. Şu altındaki kumdan vardı. Bunları da ekeceğiz. Bunlar da...
Ay!
İskeletler.
Ya ben...
Kaç kişisiniz? Anam iki taneler.
Ya öleceğiz.
Anam anam ölmek istemiyorum. Kesinlikle. Şu an aşağı mı düşüyorum? Ne oluyor? Canım kaç? Ne oldu?
Of.
Kafadan bir daha bulduk mu?
Gözümüzde görmüyor. Öleceğiz mi kalacağız mı belli değil.
Kafadan düştüm bir daha. Kafa çok nadir. Aa iki tane olmuş, çok güzel.
Ha, zaten iki tane istiyorduk.
Bayağı nasıl? Çok az yani çok zor çıkan bir şey.
Bu kaleye şey yaptık mı? Ya, girdik mi?
Kaleye geldik. Kaleye geldik. Çok uzaklaşmadan sen bana vurmazsın değil mi?
Cücük.
Buradan niye gidemiyorum?
Küçük.
Cücük küçük. Kalenin içine niye giremiyorum? Ya dostum sizden kurtuluş yok mu ya? İki tane vuruyorum zaten. Çok güçlüyüm. Niye anlamak istemiyorsunuz?
Şat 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 şat.
Çok güçlüyüm.
Ama yanıyoruz.
Bir şey olmayacak. Bunlar bizi düşürmez. Şuradan kaleye gidebiliyor muyum?
Öleceğiz. Öleceğiz. Buraya geldiğimiz yer miydi acaba?
Canlar girdik sanırım içinde bunlarla uğraşıyor.
Ay ya.
Blaze'ler de kenardan vuruyor. Ya sizden kurtuluş yok. Bir de ekran karanlık her yer. Meşale koy.
Görünmüyor. Bir de bunlar siyah.
Bir de baksana şunlara ya.
Bunlar ne? Kafadan mı doğuyor bunlar?
Bunlar ne yapıyorsunuz? Parçalanıyorsunuz, parçalanıyorsunuz, geri geliyorsunuz. Canlar şimdi içine girdik diye düşünüyorum. Ben artık dıgıdık cana bir eyer bulacağım.
Evet evet.
Gittiğimiz yerler unutmamamız için.
Ya bir bulalım artık ya. Ben kalp krizinden gideceğim yani.
Şöyle bol bol koyuyorum. Bol bol koyuyorum. Yakında bir yerde olabilir. Biz buralara daha önce gelmişiz sanırım.
Nasıl girdik? Aa kutu kutu sandık sandık.
Ha sandık bulduk çok. Aa, eyer. Çok güzel. Dıgıdık cana.
Eğer çıktı mı?
Çıktı. Şu eyer. İşte eğeri bulduk.
Tamam.
Ay buradan da lav geliyor.
Ay işte burada da lavı bulduk. Birileri de hırlıyor.
Bizim, bizim şimdi artık eve gitmemiz lazım canlar. Ben buralara sonra geleceğim. Buraya blaze çubuğu kasmak için geleceğiz zaten. Şu an yolumuzu kaybetmeden hızlı bir şekilde eve gidelim.
Var ya ben bu blaze'lerin.
Blaze'ler çok rahatsız ediyor. Bak orada hala ya. Buradan mı gelmiştik acaba? Buradan mı gelmiştik?
Kaç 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 kaç.
Buradan gelmemiştik.
Buradan gelmiştik sanki.
Buradan gelmemiş. Şuradan gelmiştik sanki.
Ya.
Git, git.
Ya şu blaze'ler. Aa, şu blaze'ler.
Buradan gelmemiş miydik biz?
Buradan gelmedik işte, öbür taraftan geldik. Şu yandaki şeyleri alacak mıydık?
Şuradan mı geldik? Ha buradan gelmedik. Buradan mı? Buradan geldik.
Buradan nereden geldik? Hayır, buraları geçtiğimizi hatırlamıyorum ben.
Ben de hatırlamıyorum buradan. Canlar yolumuzu kaybettik.
Hayır ya. Gelmesi bir dert, gitmesi bir dert.
Buradan mı geldik? Şuradan mı geldik diyorsun? Evim evim güzel evim. Dıgıdıkcan neredesin? Dıgıdıkcan buralarda dur, geliyoruz. Hemen geliyoruz canlar. Baksana daha gündüz yeni olmuş burada.
Dıgıdıkcan senin için nelere katlandık bir bilsen bir bilsen.
<laughs> Dıgıdıkcan dediğin gibi çok zorlu şartlardan geldik.
Of.
Şimdi benim burada zümrütüm var mı? Şuraya koymuştum değil mi zümrütüm? on bir tane on dört tane lazım zümrütüm.
Zümrüt.
Benim birazcık daha odun satmam lazım. Zümrüt almam lazım.
Ay. Ay yıldım, kafam ağrıdı, bu ne ya?
Değil mi? Zorlu. Bayağı zorlu canlar, bayağı zor.
Gerildim.
Şunları hemen çubuğa çevirelim. Çok fazla satmayacağız zaten. Birazcık satsak yeter olur. Hemen hızlı bir şekilde çünkü yeter olur.
Yeter olur.
Beter olur. <laughs> Ne girmiş?
Ee, bir şey daha girmiş içeri.
Aa orada da kedi var. Bunların çıkması yani çıkmaması lazım.
Kedicikler, kedicikler.
Şimdi buradan bir isim etiket daha alalım. Ha şeyi satmadık ki. Bir dakika, odun satmadık. Şunu odun satalım hızlıca. Bak yirmi yediye satıyor. Bak on beş tane oldu bile. Şunu satabildiğimiz kadar satalım canlar. Hızlı bir şekilde buradan gidip isim etiketimizi alalım. Dıgıdık canımızı gidelim.
İsim etiketi ver.
Burada. Bir tane aldım canlar isim etiketimizi.
Ah dıgıdıkcan, ah dıgıcıkcan.
Hemen dıgıdık canımıza gidelim. <laughs>
Aldık mı eğerimizi? Eğer bizde mi?
Eğer bizde tabii ki.
Eğer eğer bizde değilse.
<laughs> Dıgıdıkcan. Değil mi?
<laughs> Evet.
Şimdi buna da ismini vereceğiz. Eğerimiz nerede eğerimiz? Eğer neredesin?
Ah.
Eğer. Ha burada. Hayır, korkmana gerek yok.
Ah dedim. Ben şok, ben iptal o kadar şeye ben dıgıdık yüzünden katlandım.
Burada bayağı bir demir birikmiştir bence.
Neredesin? Neredesin?
Dıgıdıkcan geliyor mu oğlum? Neredesin? Ha buradasın. Ha oradasın, gördüm seni. Çok güzel tipin. İnşallah hızlı bir atsındır. İnşallah canın da fazladır.
Ben de öyle umut ediyorum. Üstüne binip dıgıdık dıgıdık gidelim artık yani.
Dıgıdıkcan geldim. Geldim Dıgıdıkcan. Kabul et artık beni ya. Hadi kabul et artık. Elimde bir şey olmaması mı lazımdı acaba? Aynen ya. Bak birazcık üstünden atacak. Şimdi çözdüm canlar. Unuttum. Elimde bir şey olduğu zaman at almıyor. Bak attı üstünden.
Aa, attı, atma bizi.
Kabul edene kadar, kabul edene kadar bineceğiz.
Atma bizi dıgıdık can lütfen.
Sen Dıgıdıkcansın. Kabul ettin mi? Hayır, attı yine.
Hayır yine attı.
Ya Dıgıdıkcan.
Ama lütfen birlikte dıgıdık dıgıdık gidebiliriz.
Kabul ettin mi?
Abi yine attı.
Hayır yine attı. Kabul ettin mi?
Bak sana eğer vereceğiz. İsim vereceğiz.
Kabul ettin. Hayır yine attı.
Hayır.
Artık aa, kabul etti. Kalpler çıktı. Şimdi buraya hızlı bir şekilde eğerini takacağız.
Kalpler.
Buraya da elmas zırh alacağız ona. Yani getireceğiz.
Wow.
Elmas zırhı bulup takacağız. Şimdi kabul etti. Artık sürebiliyorum.
Bir şey bir şey diyeceğim.
Hadi eve gidiyoruz Dıgıdıkcan.
Elmas zırhı da Nether'dan bulmayacağız değil mi?
Hayır. Oradan bulacağız. <laughs> Bak Dıgıdıkcan kalbi azmış.
Ya.
Ama yapacak bir şey yok. Biz bunu öldürmeyiz. Biz bunu koruruz. Biz buna elmas zırh buluruz. Şimdi Dıgıdıkcan'ın kaybolmaması için onu bağlamamız lazım.
Ya dıgıdıkcan ya.
Buradan hemen bir tane şey bulalım canlar. Kayış bulalım.
Gidiyor.
Gitme Dıgıdıkcan, sen ismini de vereceğiz. Şimdi bir tane de burada şeyimiz kalmış mıydı?
Neymiş neymiş.
Hay bir dakika, şunlardan, çitlerimizden. Dıgıdıkcan'a yer yapalım. Dıgıdıkcan gel, sen de şurada dur. Şuna bağlayalım seni. Kayışla bağlayalım. Dıgıdıkcan. Versene dostum.
Ama gelsene buraya.
Hah dur şurada, ismini de vereceğiz.
Evet sana ismini veriyoruz.
Ha verdim Dıgıdıkcan.
Dıgıdıkcan. Çok güzel oldun.
<laughs> Böyle Dıgıdıkcan'a binip gezebiliyoruz.
Eğerinde çok yakıştı bu arada.
Aynen. Sana da güzel bir e, zırh getireceğiz. Elmas olacak. Söz.
<laughs>
Dıgıdıkcanımızı bulduk. İsim verdik. Winter kafası çıkarttık. Blaze çubuğu bulduk. Efsane olarak devam edeceğiz. Magma kremimiz de var. Bayağı bir şeyler bulduk. Bayağı bir şeyler yaptık.
Woo.
Mükemmel sayıda beğeni atmayı ve kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.